Herkese merhabalar. Ee, ben Şevval Aynacı. Kendime yeni bir kamera aldım ve bununla ne yapacağımı çok fazla bilmiyorum aslında. Aslında böyle güzel estetik videolar, reels'lar, işte, e, TikTok videoları çekmek istiyordum. Bu amaçla aldım ve tabii ki işlerimi paylaşmak istiyordum. Bu amaçla kendime bir kamera edindim ama, e, bu estetik algılara uyacak motivasyonu, e, ve zamanı bir türlü kendimde bulamadım. Bu yüzden bu kamerayı kullanmaya cesaret edemedim. Ee, ve böyle giderse de edemeyeceğim. Çünkü biliyorum ki eğer o kafaya girersem çok mükemmelliyetçi davranacağım ve muhtemelen, e, asla o istediğim mükemmellikte olmayacak hiçbir şey. Bu yüzden, e, bir hafta içi mesai sonrası, e, evimde en güvenli alanımda hemen L koltuğumun önünde yerde oturmuşken, evdeki tişörtümleyken sadece, e, glosumu tazeledim ve sizlerin karşısına çıkmak istedim. Eee, Neden buradayım, ne yapıyorum, kime ne anlatıyorum bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey bunu denemek istemem, deneyimlemek istemem. Hayatımı, e, yaşadıklarımı, düşüncelerimi ve duygularımı paylaşmak istemem. E, aslında çok fazla düşündüm bununla alakalı olarak. Nereden başlamalıyım, nereden girmeliyim diye. E, işim buna çok müsait ve işim, çok özür dilerim. <clears throat> İşimden dolayı çok fazla sosyal medyayı kullanıyorum ve sosyal medyadan, sosyal medyada görünür olmaktan inanılmaz keyif alıyorum. Benim için çok keyifli bir şey. Ee, ama zaten işi yıllardır paylaştığım için ve hali hazırda bunun için belli bir, e, güruha hitap ettiğim için daha kişisel, daha niş, daha kendimle ilgili şeyleri paylaşmak istedim. Günlük hayatımı, duygularımı, düşüncelerimi, bazen okuduğum kitapları, izlediğim filmleri, arkadaşlarımı, ailemi ya da bilmiyorum bilimum kendi hayatımla alakalı anılar bırakmak istedim buraya. Kendi duygu ve düşüncelerim ve geçtiğim dönemlerle de ilgili tabii ki. Ee, bunun güzel bir motivasyon kaynağı olacağını, en azından benim için hiçbir şey olmazsa anı niteliğinde, e, bir iz taşıyacağını düşündüğüm için. Şimdi bugün buradayım. Burada bir başlangıç yapıyorum. Bu videoyu yükler miyim onu bile bilmiyorum. Bu bir yere gider mi? E, ya da burada tek bir videoyla kalır mı bilmiyorum. Ama birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Tekrar tanışalım. Ben Şevval Aynacı. otuz yaşındayım. Ee, şu anda hayatımın kritik bir dönemindeyim. Boşanma sürecindeyim. Ee, on ay süren evliliğimi bitirme aşamasındayım anlaşmalı olarak. Ve kim olmak istediğim, ne yapmak istediğim, bundan sonraki hayatımı nasıl yaşayacağımla alakalı, e, belki benim dönemimden geçmiş ya da bilimum ayrılık yaşamış olan her birey gibi, e, kafamda deli sorular var açıkçası. Bir yerden başlamak istiyorum ve başlamak için, e, bu iyi bir adım diye düşündüm. Yapmak istediğim şeylerden biri bu. Bu uzun metraj bir YouTube serüveni mi olur yoksa, e, Instagram, TikTok içeriği mi? Nereye gider hiç bilmiyorum. Bu kamerayı kullanmayı bile bilmiyorum. Çok yeni edindim ve çözmeye çalışıyorum aslında.
Sadece size kendimi tanıtmak istedim. Bu video bu kadardı. Umarım ileriki günlerde görüşürüz. Hoşça kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum.